Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte The Twins'teyiz ama The Twins'in remade versiyonundayız arkadaşlar. Remade versiyonu çıkmış. Şu an ana menüde herhangi bir değişiklik görmüyorum ama oyun içerisinde var mı yok mudur? Bugün biz buna bir göz atacağız. En son biliyorsunuz The Twins'in başka bir modlamalarını oynamıştık. Onların devamı gelecek ama bu daha yeni çıkmış. Merak ettim, bir deneyelim dedim. Sizler de çok istemişsiniz bunun gelmesini. Remade adında bir oyun. Oyunu başlatıyorum. Bakalım ne çıkacağını göreceğiz. Bu arada serinin devamı için aşağıda videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklılık var mıdır yok mudur bilemiyorum. Şimdi anlayacağız arkadaşlar. Ve artık bilgisayar versiyonunda oyunu oynayabiliyoruz. Onun rahatlığı da var bir yandan. Ya şuraya nasıl giriliyor? Ben bunu çözemedim ya. Merhaba. Oo, her yer çok aydınlık. İyi mi? İyi aslında. Ama bir yandan da her şeyin böyle bir şey olması, sessiz olması beni endişelendirdi. Ee, bu bizim bildiğimiz oyun, normal oyun. Aşağısı niye karanlık? Ya bildiğin The Twins'in bilgisayar versiyonunu oynuyoruz herhalde biz. Bunu aldım, düşürdüm. Tamam, şifreyi buldum. Şu an ben tek tek yapıyorum işlemleri. Bu oyunu bitirmeyeli de bayağı bir oldu ya arkadaşlar. Gerçekten. Oo, fener. Fener var mıydı bu oyunda ya? Şimdi biz yukarı nasıl gideceğiz? O da ayrı bir konu. Ben şey yaptım ama. Oyunda zıplama var mı? Var. Oo, zıplama, zıplaya zıplaya gitmek daha hızlı bu oyunda. Yukarıda şey var. Beni niye görmüyor? Bu bana ne bir şey yapmıyor diyecektim. Ben de bekledim bekledim. Beni kardeşi gibi mi gördü anlamadım yani. Başta saldırmadı, sonra fake attı bana. Şimdi Granny ile Grandpa da var değil mi o evde? Galiba var. Ha evet, Granny de var. Nasıl gelecek kanka? Zaten hapisim ya. Hapis olduğum yerde beni bir daha nasıl yakalayacaksın? Zaten kapatmışsın beni buraya. Kaç abi kaç. Bomba. Bomba geliyor, bomba. Woo! Sadece Granny mi gitti ya? Ya gide gide sadece Granny mi gitti ya? Neyse bak, bu oyunda zıplama olayını çözmüşler. Yani zıplama olayı çok rahat. Okey. Adamlar remake demişti. Neyin remake'i acaba? Yani her şey aynı gibi şu an. Burada bir şey yok. Burada var bir şey. Kahveye zehir var. Dede yukarı çıkıyor. Işıklar geri geldi. Levye burada. Kahveyi attım arkadaşlar. Hayırlısıyla. Ee, bunu at. Anahtarı aldım. Yeşil anahtarımız var. Bu sesi duyabiliyorlar mı? Bak, duyabiliyorlarmış. Kaçın! Duyabiliyorlarmış. Beklemiyordum da. Uyan.
Uyan ve kaç. Uyan ve kaç. Yeşil anahtarı var elimizde. Yeşil anahtar nereye açıyordu? Aşağı tarafı mı? Galiba aşağı. Ben bunu buraya bir atayım. Onu bir aşağı salladık. Dede gördü. Ee, kardeşler gördü. Onların hepsi buraya doğru geliyor. Ne kadar hoş. Gelsinler mi? Gelsinler. Geleceklere varsa görecekleri de vardır. Ee, Granny yok şu an. Granny kayıp. Ben onları şuradan atlatıp şuradan gitsem. Hazır gelmişken şurayı da açsam. Hazır gelmişken bunu da buraya atsam. Hazır gelmişken şunu da alsam. Ondan sonra buradan yukarı gitsem. Ondan sonra bunu buraya atsam. Çekici de alsam. Çekiçle ne yapacağım o da ayrı bir konu. Aldım. Ee, red key. Red key çıktı. Her yerde silah parçaları var. Ama kendilerini daha bulamadık. Evet, bu arada evde herhangi bir değişiklik yokmuş. Dolandırdık arkadaşlar. Neyse. The Twins'in bilgisayar versiyonunu oynadık deriz. Oynamadık da demeyiz yani. Bunu buraya at, buraya at, buraya yap, buraya yap, buraya yap. Aha tutturdum. Gene tutturdum. Gene tutturdum. Yapıyorum bu sporu ya. Al şunu. Uydura uydura tutturuyoruz. Şimdi gelin fosilin yerlerine. Şifre nerede? Kankam. Dedeciğim. Dedeciğim. Konuşabiliriz, anlaşabiliriz. Açın, adam patlatacak bizi. Niye düşmüyor? Heh, şimdi gitti. Adam patlatacaktı bizi az daha. Ya dede artık yeter. Gel la buraya. Gel. Gelmedi. Vazgeçti. Oha, dede burada. Dedenin üstünde bir şey mi var? Yo. Uh ha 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 dede çok komik. Komik mi? Komik bir şey varsa söyle, biz de gülelim. Kapan bıraktı. Şimdi buranın şifresini bulmamız lazım arkadaşlar. Sonracıma aşağı taraflara gideceğiz. Zıpla. Biri kapana yakalandı. Bob yakalandı. <laughs> Bob'a yazık oldu. Bunun elinde bir şey mi var diye baktım da. Abo abo. Her yerdeler. Her yerdeler. Ne yapacağım, ne yapacağım? Artık en kötü buraya geleceğiz. Beni gördüler mi? Granny ama yeter, bıktık senden ya. Gel la gel. Woohoo! Adam öldü mü gel. Allah ya abi. Ya biri gidiyor biri geliyor ya.
Salın beni gideyim. Gaza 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 gaza. Görmedi beni. Burada bir şey var mıydı? Yok. Aha. Mesut Komiser silah parçası çıktı. Onun dışında başka bir şey yok. Araştırmalarımız devam ediyor arkadaşlar. Eksik parça daha çok. Ben aşağı mı insem? Bence aşağı inmenin vakti geldi. Şu mangalda bir şey var mıydı? Mavi. Mavi anahtar aşağı açıyor. Şimdilik ihtiyacım yok. At bunu buraya. Burası niye karanlık? Ben bunu anlamadım. Oha! Buraya böyle el feneriyle mi giriyorduk? Buraya el feneriyle girmiyorduk bu arada. Bu yeni işte. Yeni bir şeyler var yani. Oğlum niye kapatıyorsun el fenerini? Aşağı. Şeyi bulmadık ki. Convey'la bulmadık ki. Niye ben geldim buraya? Daha öbürünü bulmadan ben buraya niye geliyorum ki? Tamam. Zıpla. Beni almadın. Beni almadın. Buraya gel. Boşuna geldik ya. Götür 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 götür. Hayır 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 ya. Developer güncelleme getiriyordu Twins'e ama herhangi bir yenilik görmedik şimdilik arkadaşlar. Bundan sonraki eğer güzel bir like alırsak arkadaşlar bundan sonraki The Twins e, bölümümüz o geçenki oynadığımız arkadaşlar modlu olan olacak. Çünkü onda birçok şey var biliyorsunuz. Loot bile onun içerisindeydi. Onu da bitirmesini yapacağım. Biz şu anda normal orijinal e, The Twins'in yeni yeni yapımına bakıyoruz. Ya bildiğiniz abi aynı oyunun sadece yeni yapımı demişler kendilerince. Ama aslında klasik The Twins. Belki de bilmiyorum farklılıkları vardır ama bence yok şu anlık. E sadece şu el feneri olayları yeni. Onu fark ettim. Onun dışında bir yenilik görmedim. Buraya patlatmam lazım. Şimdi abi bulmam gereken çok fazla eşya var ya. Hangi birini ne nerede bulacağım o da ayrı bir konu ya. Mesela Granny beni görmedi, gördünüz mü? Bilmiyorum ama Granny beni takmadı. <laughs> Abo abo. Ya ben bir şey yanlış yapıyorum ya. Bir yerde bir eksiklik var. Ama nerede? Bir şey bulamı- bulamıyoruz.
Var mı burada? Normalde bir yerlerde bir şey çıkması lazım. Ama bulamıyorum. O evlerin içinde. Aha. Bunu da buldum. E, silah odasına girebiliyorum şu an. Okey. Gel gel gel, öbür taraftan gel. Ha Granny fake atma. Lan kendince bana fake attı. Kaç. Geldim. Burayı açtım. Aç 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 aç. Aldım emaneti. Ama emanetin şeyi yok. <laughs> Şarjı yok. Evet, şarj yok. Oğlum ben bunu doldurana kadar. Oho. Oho. Sabah olur yani. Ve inatla buraya doğru gelip duruyorum yani. Burada da hiçbir şey yok. Granny'nin kalplerle dolu fotoğrafları var. Ya artık salın beni. Ne olur salın ya. Gidemiyorum arkadaşlar. Oyunu gerçekten unutmuşum bu arada. Heh, selamun aleyküm gençler. Bir de siz eksiktiniz. Siz de tam oldunuz. Şu an resmen parti yapıyoruz burada. Resmen partiliyoruz arkadaşlar. Tüm karakterler toplandık yani. Kameralar çalışmıyor. Normalde buraya kamera sistemi de koymuşlardı. Oyunun orijinal hali yani. Başka bir olayı yok. Hop! Ya abi ödüm koptu. Püh sana ya. Öyle gelinir mi? Öyle tutulur mu kardeşim ya? Zıpla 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 zıpla. Dinamit var. Yok, ekstradan bir şey yok abi burada. O zaman aşağı ineceğiz. Bob da bayıldı. Bob G G. Okey. Ben buradan bir aşağı ineyim. Bahçeden. Bir şey bulur muyuz, bulamayız mıyız bilmiyorum ama. Bize ciddi bir eksik parça var şu anda. Onu bulmamız lazım. Elektrik olayını da yapabilirim aslında da. Yanlış yol. Yanlış yollar. Aşağı inmem lazım. Zıpla, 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 zıpla. Karanlık oda olayını yapacağım. Başka yolum yok. Yukarı çıkmam lazım.
Dinamit. Dinamiti kullanabilirim. Çünkü fazladan elimde var. Ee, böyle düzgün bir yere atsam. Beni görmeyecekleri yere. Şöyle yapsam. Şuraya saklansam. Ondan sonra bombayı fırlatsam. Ben ölür müyüm? Ben ölürüm. Uuu, ben ölmem. Bug öldü. Olan ona oldu. Adam öldü mü canım? Yukarı çıkmam lazım. Elektrik geri gelecek. Ben niye oyalanıyorum? Alo. Koş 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 koş. Saçma sapan oyalanıyorum burada. Dede biraz hızlı yürü. Dede biraz hızlı yürü. Dede biraz hızlı yürü. Teşekkürler dedeciğim. Az daha beni yakıyordun. Woohoo! Oha, tam kapının üstüne. Şimdi buraya da şöyle yapacağız. Zıpla. Zıpla. Ee, E. Evet, içerideyiz. Mona Lisa'yı almak için Donovid'e ihtiyacımız var. Eh, ihtiyacım olan parçayı da aldım. Buradan yavaştan aşağı insem. Güzel. Buradan da böyle yapsak. Tamamdır. İşte bu kadar ya. Başka ne isteyeyim ki? Şimdi beni tekrar götür bakalım. Go go go. Go. Zıpla. Bekle. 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 Aslında zıplarım da. Tehlikeli ya. Ben aşağıdaki asansörü bekleyeyim. Emin olmak istiyorum. Işıklar geri geldi. Işık, ışık, gitme. Satma. Fener satma. Okey. Tamam. Asansör kardeşimiz buraya gelebilir mi? Teşekkürler. Allah, koyamadım. Heh. Bu böyle miydi ya? İyi iyi. Tamam. Aşağıdayız arkadaşlar. Buradan bize Tornavida verdi. Çok iyi. Bu arada Tornavida'nın tipi mi değişmiş? Böyle miydi ya? Sanki böyle eşyalarda bir şeyler de oynama var oyunda. Fark ediyorum ama. Ama olmayabilir yani. Gözümden kaçan noktalar varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bob öldü. Bob'u kaybettik. <laughs> Şimdi Mona Lisa'yı alabiliyorum. Artık. Ben niye zıplayamıyorum?
Ben niye zıplayamıyorum? Heh. Şimdi tornavidayla yukarıdaki kapıyı açabiliyorum. Buradaki Mona Lisa tablosunu alabiliyorum. Aa bu. Yazık ya. Reis bayılmış. Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Buradan gideceğiz. Şimdi yukarı çıkayım çıkmasına da e, elektrikler geldiği için tekrar oraya giremeyeceğim galiba. Öyle bir problemimiz var. Gelin gelin gelin. Güzel, aynı yerden gelin. Çok iyisiniz. Tamam. Harikasınız gençler. İşte bu be. Yürüyün be. Aç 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 aç. Burayı açtım. Gelme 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 gelme, tam zamanında. Woohoo! Zıpla. Zıplayamadım. Püh. Zıplayamadım. Zıplayamıyorum. Hala buradalar. Ben de bunu alırım o zaman. Ya benim envanterim var. Niye bunları ben almıyorum ki? Envanter olayını tamamen unutmuşum. Döndür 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 döndür. Aa, çarkı buraya getireceğim. Çark buraya gelecek. Çarkı geri almam lazım. Ama yeter gençler. Beni bir salın ya. Şimdi yukarıda galiba üç tane karakter var. Ee, bu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Turan taktiği yaptılar. Ve oyunu kaybettim. İyi başladık, kötü bitirdik. Yok, oyunu bitmemiş. Daha son hakkım, son hakkım. Bu son hakkım, evet. Last day'deyiz. Last day. Hala bir şansım var. Son şansımı iyi değerlendirmem lazım. Getirin lan. Getirin lan, beni salın lan. Salın beni lan. Sal alo. Nereden geliyor? Haritanın öbür ucundan mı geliyor? Bir gelemedin kardeş. Bu arada bu arkadaş kapıyı açana kadar siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Anahtarını geri takmış. Niye ben böyle bir şey yaptım? Ben e, acele ettim. Niye ettim bilmiyorum. Yani benim kafa G G arkadaşlar. Şimdi bu oyundaki farklılık bir de çok fazla şey e, aydınlık. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Öbür modlu oynadığımızda bu kadar aydınlık değildi. E, onun dışında el feneri olayı falan gelmiş. Var mıydı? Va- belki olabilir. Bilmiyorum. Ben yanlış hatırlıyor da olabilirim. E, onun dışında başka bir yenilik görmedim. Siz gördünüz mü bilmiyorum. Bak bunlar gelmiş. Bunlar zaten vardı herhalde ya. Bunlar vardı ya. Bunlar vardı.
Başka da e, Other var. He. Moonlight var, Roof Access var, C C T V var, Impossible Mission var. Oho oğlum oyunda bayağı şey varmış. Ben de diyorum bu işte bir gariplik var. Bir, bir hemen bir bakalım bunlar neymiş. Bunları da görelim. Her şeyi açtım bu arada. Impossible Mission Mission derken bu arada ters deyiz. Yani ters modu açtım. Ee, Roof Access açtım. Mesela buraya nasıl giriliyor bilmiyorum. Abi bu ne? Direkt adamlar kafama bunları koymuşlar. Neyse atladım da. Abi yanlış. Oradan girmemem lazımdı ya. Canın yarısı gitti ya. Weapon Room normalde burası değil miydi? Buraydı. Buranın yarısı yok şu an. Bir dakika. Ha bu oyun ters. Doğru. Biz ters oynuyoruz. Oo, bu ne? Yalnız bu Impossible'ı birazcık fazla mı abartmışlar ne? Arkadaşlar adam şimşek hızıyla geldi, gördünüz mü? Oyun bitti. Ve her yerde dinamitler var. Şeyler, lazerler var. Burası neresi? <laughs> Ne oldu? Nasıl bir yerdeyiz biz? Tamam, bu arada hoşuma gitti mod. Yani mod aslında dolu doluymuş da biz fark etmedik. Yani şu Impossible'ı bir kapatalım. Şöyle bir kapatmış, kapatılmış haliyle bir göreyim tekrar. Ama ters modu olması güzel yani. Daha farklılık katıyor. Bak Impossible olmayınca lazerler de gitti. Şimdi ben bir yer tıkladım. Oraya tıkladığımızda ekstra bir yer mi açılıyor? Yeni oda falan. Yeni oda olma ihtimali var mı? Bahçe. Yo, her şey yerli yerinde. Herhangi bir değişiklik göremedim. Burada şey var. Kameralar gelmiş. C C T V'ler aynı. Tamam. Şu an mesela bu anahtarı buldum ya. Aa, dede silah kullanıyor. Her yerdeler abi. Dede ateş etmezsin değil mi? Ateş etme! Adam iyi nişancı. Yani bu özellikleri geçen bölümde de denemiştik. Bakayım farklı bir şey var mı? Ben sadece Extended Area, Extended Area'yı anlamadım mesela. Bu farklı bir yer mi katıyor bize acaba? Dur, bir daha başlatabilir miyim? Extended Area. Acaba yukarıda bir şeyler mi var yukarı katlarda? Hmm. Bak orada bir şey var. O ne? Var var. Bir farklı bir şeyler var arkadaşlar oyunda. Kesinlikle var. Ama tam olarak ne acaba?
Bunun öğrenmenin tek yolu var. Yukarı çıkmak. Aslında yukarıda da değil, aşağı tarafta. Burada bir şey, bir şey var. Burada bir şey var. Yok abi, benim yukarı çıkmam lazım. Bu map'te bir yer farklı da. Bunu çözmeye çalışıyorum şu anda. Neresi farklı acaba? Şimdi aşağı doğru bir insinler. Oraya bir boşaltsınlar da olay yerini. Ama ben yeni yeri sağ galiba aşağıda gördüm. Aşağıdaki gördüğüm yer neresiydi ki? Ya gençler durun bir, bir beni bir salın ya. Biz burada şu anda bir mekan taraması yapıyoruz. Kapıyı niye açıyorsun lan? Şşş. Ayıp lan. İnsan bir kapıyı çalar. Kapıyı açmaya çalışıyor. Dolabı falan açmaya çalışıyor. Deli midir nedir? Bir de gülüyor. Arkadaşlar bu arada bakın. Ee, gözümden kaçan yerler varsa mutlaka söyleyin. Bu extra options kısmı gözümden kaçmış mesela. Ben de oyunu şey normal zannediyorum ya. İnanılmazım. E burada da bir şey yok. Allah Allah. Bu işte bir gariplik var da. Çözebilmiş değilim arkadaşlar. Bura mı lan? Kendimi havaya uçurdum da burası mı diye baktım. Yok, burada da bir şey yok. Allah Allah. De- değişik. Anlayamadım arkadaşlar. Eğer bilen varsa bize yorumlarda açıklasınlar. Farklı bir yer var mıdır yok mudur? O şekilde anlamış oluruz diye düşünüyorum. Ee, ama şu an klasik The Twins yerleri var. Ekstradan başka bir şey göremedim. Bir geliyor kovalıyorlar klasik. Bu arada Weapon Room'u açmadım mı? Weapon Room'u da açtım aslında ama kendilerini göremedik. Geldiler sıra sıra bana vurdular yani. Bu kadar. Tamam. Bu şekildeydi arkadaşlar. Other'dan Moonlight, Mirror, Texture Map bilmem ne, bunların hepsini açabiliyorsunuz. Tam bunların nerede olduğunu görmedim ama belki bir bölüm daha çekeriz. Göremediğimiz yerleri de o bölümde yapmış oluruz. Sizler birlikte The Twins Remade adlı bir e, modlanmış oyunu oynadık. Sizler de bu oyunu oynamak istiyorsanız bilgisayar üzerinden açıklamaya linkini bırakıyorum. Oradan oyunu deneyebilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Bir sonraki The Twins'in hızlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.